Ama tür iyiydi İngilizce.
Evet, fena değil ama yorucu tabii yani onların hepsi.
Çok yorucu. Hepsini birden dinlemek çok zor. Yani gideceğin, yani böyle yerlerde, böyle çok acayip merkezi olan yerlerde şunu öğrendik. Şimdi Vatikan'ı da gezdik tabii. Şu anda üçüncü çok büyük müzemiz oldu. O yüzden tecrübe ettik bunu. Ya rehberli gezeceksin e, ya da ne görmek istediğini gerçekten seçeceksin. Yani müzeyi çalışmak lazım. Bunlar çok büyük müzeler çünkü. Çok da fazla eser var. Ondan sonra önceliklendirmen gerekiyor. Çünkü eğer audio guide iyiyse, daha doğrusu iyiyse değil, her şeye koymuşsa bitmez o müze yani. Mümkün değil. Hepsini dinleyemezsin. Ondan sonra ee, eğer kötüyse zaten büyük sıçtın. Ondan sonra. Thank you very much man.
Thank you. Have a nice. You from Africa?
Thank you very much. Thank you. Ondan sonra benim şu şeyim yüzünden herkes beni Afrikalı zannediyor. Aha bu şu saçma şey yüzünden. Arkadaş renkli şey takamıyoruz mu? Neyse. Ee, Uffizi'de görmek istediğimiz bütün her şeyi gördük. Değil mi? Öz? Bence gördük. Ee, Uffizi'de en etkilendiğin şey neydi Öz?
Uffizi'de mi? Bilmiyorum, herhalde şeyin Botticelli'nin Venüs'ünü falan görmek. Bir de benim gerçekten şey çok, bence o çok vizyoner bir şey yani. Ya da bilmiyorum, bugünden bakınca vizyoner. O zaman işte fotoğraf yok, o yok, bu yok, bilmem ne. Gidip herkesin böyle tek tek yani gerçekten vesikalığını çizdirmiş yani adam ressamını gönderip. Bence o çok ilginç bir şey.
Evet.
Onun dışında biz mesela hani Süleyman'ın nasıl bir tipi olduğunu, Fatih'in nasıl bir tipi olduğunu onlar sayesinde biliyoruz.
Aynen.
Bir de o beni çok <clears throat> etki. Yani zaten onun dışında yani hani sanat anlamında vizyoner oldukları kesin yani insanların.
Müzede şunu görüyorsun. Kilisenin, yani daha doğrusu Rönesans geçişini çok net görüyorsun şeyde. Müzede. Rönesans öncesinden olan eserlerle Rönesans arasındaki farkı, e, çünkü hepsi din üzerine aslında genel olarak. Ondan sonra hani hikayenin temel taşı din ve Hristiyanlık. Ondan sonra mesele e, belki daha önceki videoda da söylemişimdir, bilmiyorum. Mesele çünkü e, hani aslında Tanrı'yı ya da İsa'yı ekspres çizmek ya da göstermek ya da e, şey yapmak günah. Ondan sonra ama halk çok cahil olduğu için Hristiyanlığı yaymak için böyle bir yöntem sanatı kullanmışlar. Ondan sonra herkes de çok dindar aslında o zamanlar. Ondan sonra Dolayısıyla e, o Rönesans öncesiyle Rönesans sonrasında, daha doğrusu Rönesans'ı çok net gösteriyor müze. Yani hani ondan sonra çok eski eserler de var. Ondan sonra şöyle bir herhalde bin altı yüz bin yedi yüz desen, bin yüz desen işte bir altı yüz yıllık falan bir müze. Range olarak söylüyorum. Ondan sonra falan filan. Ee, Uffizi çok güzeldi. Sonunda karım bir anda kayboldu. Ondan sonra
Ben bir anda kaybolmadım. Ben tuvalete gidiyorum diye hızlı hızlı gitti önden. Tuvaletin oraya gittim. on on beş dakika bekledim. Çıkmadı ortaya.
on on beş dakika bekledin.
Evet.
on on beş baby algın senin çok zayıf ya.
on dakika bekledim. Fark etmez.
on dakika da beklemedim. Mümkün değil benim on dakika geçmem, şey yapmam, geçirmem. Ben çünkü sıra falan beklemedim. Sadece uzun işedim.
Tamam sen gitmişsin tuvalete girip çıkmışsın. Yine başka kafana göre takılmışsın.
Çıktım da seni, hayır yukarı çıktım bebeğim seni görmeye. Yani koridorda, tamam da koridorda kay-, işte on beş dakika beklesen öyle olmaz.
O sırada ben de aşağı indim demek ki.
Bu da üç dakika falan bekledin sen.
Hayır, şunu demek istiyorum. Ben gittim. Orada seni göremedim. Tamam mı?
Evet.
Bekledim.
Ne kadar bekledin?
Ama ben oraya gelinceye kadar sen tuvaletini bitirip yukarı çıktın muhtemelen.
üç dakika.
Ve biz orada karşılaşmadık. O sırada ben de aşağı indim.
Baby,
Sen tekrar tuvaletin oraya indin.
ben yukarı çıktım. Sen be-, senin beklediğin saat o kadar kısa ki aşağı inmenle beklemen.
Kesin öyle.
Tamam mı? Öyle.
Ben batiiim. Bu videonun adı Ben batiiim olsun.
Fuck off.
Al.
Neyse. Ne al?
Tut.
Niye tutayım? Sen tut.
Tutmayacağım, sıkıldım hadi. <laughs> Kendine tut. Ben bir şey anlatmıyorum zaten.
Anlat sen de. Ay.
<laughs> Şurasından tut. Çok zor oradan tutmak.
Evet, başka? Uffizi tamam. Sonra ne yaptık?
Uffizi'den mi çıkıp?
Baby hafızamız çok kötü ya.
Uffizi'den çıkıp gezdik, tozduk birazcık daha.
Bir dakika dur. Hatırlayacağız burayı, o yüzden kapatıyorum.